Arkadaşlar herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Size bugün iki tane soru göstereceğim arkadaşlar. Hap bilgi şeklinde. Bu iki soruyu çözeceğiz. Ondan sonra bitireceğiz arkadaşlar. Şimdi f'in tersinde on beşi soruyor bana. F x eksi iki eşittir dört x artı yedi olaraktan verilmiş. F'in tersinde on beşi soruyor arkadaşlar. Bir fonksiyonun tersini almak ne demek arkadaşlar? Şu dışarıdaki dört x artı yediyi içeriye, x eksi ikiyi de dışarıya yazmak demektir. Dolayısıyla f eksi bir eşit şey dört x artı yedi dediğimiz ifade eşittir ne olacak arkadaşlar? X eksi ikiye eşit olacak. Benim burayı kaç yapmamı istiyor? on beş yapmamı istiyor. O zaman ben diyorum ki dört x artı yedi eşittir kaç olacak arkadaşlar? on beş olacak. Buradan dört x kaç çıkar arkadaşlar? on beşten yedi çıkarsa sekiz. O zaman x dediğimiz ifade kaç çıkar arkadaşlar? iki olaraktan bulunur. O zaman ben ikiyi yerine yazarsam f'in tersinde on beş eşittir iki eksi iki olaraktan bulunur. Dolayısıyla f'in tersinde on beş kaç olur arkadaşlar? sıfır olur diyeceğiz. Gelelim buraya arkadaşlar. Bir ifadenin tersini alırken ne yapıyorduk arkadaşlar? Fx gördüğümüz yere öncelikle y yazıyorduk. O zaman içler dışlar çarpımı yaparsak ne olur? üç y eşittir beş x artı bir olaraktan bulunur. Amaç x'i yalnız bırakmaktır. Eksi bir, şey artı bir karşı tarafa nasıl geçer? Eksi bir olarak. Yani üç y eksi bir eşittir ne olacak arkadaşlar? beş x olacak. Her tarafı beşe bölersem eğer üç y eksi bir bölü beş eşittir ne olacak arkadaşlar? X. Bu noktadan sonra yapmamız gereken y gördüğümüz yere x'i yazmak arkadaşlar. Yani üç x eksi bir bölü beş ve x gördüğümüz yere ne yazmak arkadaşlar? F'in tersinde x'i yazmaktır diyeceğiz arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız budur diyeceğiz. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın.